Hayatım. Bana on altı Pro Max ayarlayacaktın, ne oldu? Aşkım ne diyorsun? on altı Pro Max ne oldu?
Karım aşağıda. Şimdi git, yarın gel. Ulan bir gün karıya yakalanacağım var ya şu kızın yüzünden. Kızım sen de gelme ya. Arasan önceden.
Ben seni arıyorum. Niye açmıyorsun telefonu?
Hayatım, kadınım, hoş geldin. Buyur geç şöyle.
Senin avrat yok mu lan aşağıda? Aşkım ama herkeste on altı Pro Max var. Bende de külüstür on beş.
Kız senin ne büyük dertlerin var böyle.
Ama aşkım sen beni oyalıyorsun. Karıyı boşayacağım dedim, boşamadın. E telefon alacağım dedin, onu da almadın.
Aha, karıyı boşayacağım evet. Üç çocuk var ya, üç çocukla karıyı boşayacağım doğru.
Ne zaman boşayacaksın? Ben sıkıldım böyle. Artık aynı evde kalmak istiyorum.
Kalırız canım. Aynı evde de kalırız. Ben bizimkileri köye yollayayım. Bir hafta kalırız.
Ya aşkım dalga geçme. Bari telefon ayarla.
Telefon da ayarlayacağım. Ya biraz işler düzelsin. Benim bir yerde biliyorsun alacağım var. Yaklaşık iki yüz milyon. O, oradan gelsin halledeceğiz merak etme.
Aşkım on milyonu da bana verir misin?
Veririm yavrum, on milyon niye vermeyeyim? Sen ne yapacaksın bakalım bu akşam? Hı?
Ya aşkım çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Ya kızım nasıl ayrılayım ben bu adamdan ya? Herifi bir koparıyorum, bir koparıyorum. <laughs>
Oğlum ne yapayım, takılıyorum işte kızla. Haftada bir geliyor, bende kalıyor. Yengeye ayarlıyoruz oğlum, ne yapalım. <laughs> O da ne yapsın gariban. Telefon vereceğimi sanıyor. <laughs> Bok veririm.